Değerli Müslümanlar, Rabbimiz biz insanoğlunu dünya hayatına bir imtihan için gönderirken hayatın içerisinde nasıl hareket etmemiz ve neye göre hareket etmemizi belirlemek için kitaplarını göndermiş ve peygamberlerini göndermiş. Son din olan İslam'ı da gönderirken ilk ayeti celile olarak insanların dikkatini çekmek ve celbetmek için İkra, oku emriyle başlamıştır. İnsanoğlu hem Allah'ın kitabını okumalı, hem yarattığı bütün varlıkların hikmetini, amacını, hedefini okumalı ve kainatı Allah'ın var ettiği eşsiz bir hazine olarak görerek onu yaratanı bulmalı diye ifade edeceğimiz bir hususu ortaya koymak gerekiyor. Çünkü bizler dünya hayatına başıboş gelmediğimizi birçok sefer ifade ettik. Rabbimiz bizi dünya hayatına kendisini bilmemiz, kendisinin büyüklüğüne boyun eğmemiz ve ona kulluk vazifemizi yerine getirmemiz için dünyaya gönderirken bizlere kendi yaşantısını idame ettirecek, hayatını Allah'ın emrettiği çizgilere uygun bir şekilde devam ettirebilecek ilme sahip olmayı da emretmiştir. Nitekim قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الَّذِينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu diyor Rabbimiz. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? İnnemâ يَتَذَكَّرُ أُولُو الْأَلْبَابِ. Ancak akıl sahipleri öğüt alırlar diyor. İnsan ne yapmakla mükellef? Öğrenmekle mükellef. Zaten her şeyi biz öğrenerek tecrübe etmiyor muyuz? Sadece Allah'ın kitabı değil, peygamberin sünneti değil. Biz doğduğumuz anda hiçbir şey bilmez bir halde dünyaya geliyoruz. Ve hiçbir işimizi göremeyecek kadar aciz bir varlık olarak dünyaya geliyoruz. E bir buzağı doğduğu zaman ne yapacağını biliyor. Herhangi bir hayvan doğduğu zaman ne yapacağını biliyor. Bitki nasıl büyüyeceğini biliyor. Ama insanoğlu doğduğunda ne yapacağını bilmiyor. Onu tahlil edebilecek bir yapıya da sahip değil. Ama zamanla öğreniyor. Onu eşrefi mahluk yapan aklıyla istikametini ya buluyor ya bulamıyor ama öğreniyor. Doğruyu da yanlışı da öğreniyor ama doğduğunda hiçbir bilgiye sahip değil. Allah indinde kul olmayı, Allah'a itaat etmeyi ve kulluk vazifesini yerine getirmeyi görev olarak üzerine adleden bir Müslüman olarak bizlerin ilk görevlerinden birisi de öğrenmektir. Neyi? Allah'ın bize emrettiği her hususu, hayatımızı nasıl idame ettireceğimizi hepsini öğrenmemiz gerekiyor. Bu öğrenme hayatın her alanında ve ömür bitinceye kadar devam etmesi gerekiyor. Onun için Rabbimiz hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu diye bir ifade kullanarak bize net bir ifadeyi ortaya koyuyor. Ve bunun peşinden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizler için en önemli ibadetlerden biri olan namazda bile ilmin ne kadar önemli olduğunu ifade edecek şu hususları ortaya koyuyor. Bir toplumun içerisinde Kur'an'ı en iyi okuyan kimse imam olsun diyor.
En iyi kim okuyorsa o imam olsun. Bu okuyan kimsenin yaşı ufak da olabilir. Önemli değil. Ama eğer kıraatte eşit ile eşit iseler sünnete daha riayet eden, yani daha takvalı olan imam olsun. Onda da eşit iseler hicret etmiş, daha önce hicret etmiş, yani Allah yolunda mücadele vermiş kimseler imamlığa gelsin. Onda da eşit iseler diyor, yaşlı olanı geçsin diyor. Tecrübeyi ön plana sürüyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bir adam misafirliğe gittiği zaman da diyor, evin sahibinin izni olmadan imamlığa da geçmesin diyor. Gittiniz bir yere misafir olacaksınız. Siz Kur'an'ı iyi okuyorsunuz ama ev sahibi size izin vermediği sürece imamete geçemezsiniz. Müsaade var mı diye müsaade isteyeceksiniz. O müsaade ederse siz imamete geçeceksiniz. Zaten eğer ki sefer olacak bir uzaklıktan gelmişseniz zaten imametlik yapmanız da uygun değildir. Ha ne vardır? Eğer ki o görevi yapacak kimse yoksa, o kabiliyette kimse yoksa o zaman siz yaparsınız. Ama bir kimse varsa siz seferi olduğunuz için, sizin azamet emri olduğu için, iki kılmanız gerektiği için dört rekatları veya iki rekatı bile kılsanız sonuçta yolcusunuz, seferisiniz. Seferi olan seferi olmayana imametlik yapamaz normal şartlarda. Ama durum dediğim gibi eğer imameti yerine getirebilecek kimse yoksa, o kabiliyette kimse yoksa veya geçecek kimse namazı darmadağın edecekse o zaman bilenin geçmesi seferi de olsa daha uygundur.
O zaman o dört rekat olarak mı kıldıracak?
Tabii dört rekat olarak kıldıracak.
Kıldıracak.
Yani dört rekat olarak fitne çıkmaması için kıldırması gerekir. Ama aslında şudur. Asıl olan nedir? İmamete eğer ki seferi geçmişse iki kıldırmasıdır. O ikiyi kıldırdıktan sonra dört rekatlık bir namazsa geride kalanlar, yani seferi olmayanlar selam verdikten sonra ayağa kalkacak. Aynı namaza geç kalmış gibi üçü ve dördü tamamlayacaklar. Asıl budur. Ama toplumun çoğu bunu bilmediği için böyle bir şey fitneye sebebiyet verme ihtimali ortaya çıkacaksa dört kıldırması daha uygundur. Maksat nedir? Toplumda ayrışmanın, kargaşanın ortaya çıkmasını engellemektir. Bunlar aslı dediğin gibidir Hüseyin abi. Ama dediğim gibi fitne çıkacak bir ortam varsa dört kıldırması daha uygundur. Hatta şu da söylenir, şu da bir gerçektir. Bir yere gittiniz, seferisiniz, normalde iki rekatı kıldıktan sonra selam verip namazdan çıkabilirsiniz. Ama cemaati yara yara çıktığınız zaman oradaki insanların dikkatini dağıtıp onların farklı düşünmesine sebebiyet vermemek için dört kılınması daha uygundur diye alimler ifade etmiştir. Bunu da ortaya koymuş olalım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem burada ortaya koyduğu husus şudur. Yani ilmin önemini ortaya koyuyor. Alimin önemini ortaya koyuyor ve onlara saygı gösterilmesini ifade ediyor. Hatta şunu ifade ediyor. Namaz kılarken içinizde yaşı kemale ermiş ve aklı başında olan insanlar bana yakın dursunlar diyor. Buradaki kasıt nedir? Buluğa ermektir. Yani imamın arkasında çocuk olamaz.
O üç kişinin kesinlikle buluğa ermiş kimseler olması gerekiyor. Buluğa ermiş ve o cemaatin içerisinde de ilim olarak en yüksek seviyede olanların imamın arkasında olması gerekiyor. Yani diyelim ki herkes birbirine eşit, yakın. O zaman sıkıntı değil ama o toplumun içerisinde ilmi daha iyi olan bilgileri varsa muhakkak imamın arkasına onların geçmesi gerektiğini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ifade ediyor ve bunu üç sefer tekrarladığını ifade ettikten sonra bir de şunu not olarak belirtiyor. Çarşı pazardaki benzer gürültülerde yapmayın diyor cami içerisinde. Çarşı pazarda ne var? Uğultu var, konuşma var. Caminin içerisine geldiğiniz zaman konuşmayı kesin diyor. Safa çekerken bile sen oraya geç, sen buraya geç, cemaat denmemeli. O görev kimin? İmamın. İmam uyaracak. Allah Resulü de her namaza geçtiğinde cemaate sıf, safları sık tutmasını, düzgün tutmasını emrederdi. Ancak cemaat müdahale etmezdi. Cemaat ne yapamaz? Müdahale edemez. Ha, arka tarafta birisi var, ön taraf boş, şöyle eliyle işaret edebilir. Ama konuşması uygun değildir diye ne yapıyor? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ifade ediyor. Bu ilmin önemi olduğu gibi büyüğe saygının da önemi var. Nitekim şöyle bir ifade ortaya konuluyor hadis-i şerifte. Abdullah bin Seyd, Muhayyasa bin Mesud ile beraber Hayber'e gidiyorlar. Hayber'le daha o zaman Müslümanlar savaş halinde değil ve Abdullah bin Sehl orada öldürülüyor. Kim tarafından öldürüldüğü bilinmiyor. Onun kardeşi Abdurrahman gelip olayı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem anlatmaya istediğinde o cemaat içerisinde kendi akrabalarının daha büyükleri olduğu için Allah Resulü Abdurrahman'a diyor ki sen sus, büyüklerin konuşsun diyor. Büyüklerin olduğu yerde küçükler konuşmaması gerekir. Ama ne açıdan konuşmaması gerekir? Bir olay, bir konuşma esnasında bir şeyi ifade ederken. Ama bir kimse imamet görevi varsa veya bir hususta kabiliyeti ve bilgisi varsa topluma bir şey vermek için anlatıyorsa bu ayrı. Ama normal bir noktada bunun gibi bir olayda önce söz büyüklerindir. Bu bizim geçmişimizde de böyleydi. Bugün değişti ama ancak aslı böyledir. Büyüklerin söz hakkı küçüklerden önce gelir. Onun için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bunu ifade ediyor. Öyle ki büyüklerin ve bilginin önemini ortaya koyarken Uhud Savaşı'nda şöyle bir uygulama yapıyor Allah Resulü. Şehit olanları mezara defnederken diyor ki bunlardan hangisi daha neydi? Kur'an'ı iyi okurdu. İkişer ikişer defnediliyorlar. Kur'an'ı daha iyi okuyanı kıbleye yakın tarafa gönderiyor Allah Resulü. Onun için Kur'an bir nurdur. O Kur'an'dan kim istifade ederse Allah indindeki makamı, ecri de yüksektir. Dünyadaki saygınlığı da yüksektir diye ne yapıyor? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ifade ettikten sonra Müslümanlara şu beyanda bulunuyor.
Saçı sakalı ağarmış Müslümanlara Kur'an-ı Kerim'i hıfzetmiş ve gereğini, yani ilmiyle amil olan hafızlara ve adil hükümdarlara saygı göstermek Allah'a saygı göstermenin bir göstergesidir diyor. Büyüğe saygı gösterecek Müslüman, hafıza saygı gösterecek Müslüman, adil yöneticiye saygı gösterecek ve itaat edecek. Ama kaide ne? Burada belirtilen kaideler. Her makam sahibine saygı göstermek değil, adil olana saygı göstermek. Adil ve adaleti yerine getirmeyene yanlışını söylemek gerekir. Amil olmayan, ilmiyle amil olmayan, elindeki imkanları ve Allah'ın kitabını menfaat için kullananlara da değil. Ve büyüklere saygı göstermeyi Allah'a saygı göstermek olarak Allah Resulü ifade ederken, küçüklerine merhamet etmeyen, büyüklerinin kıymetini bilmeyen bizden değildir diyor. Küçüklere ne yapacağız? Merhamet göstereceğiz. Maalesef büyüklerimizde de böyle bir sıkıntı var. Küçüklerine hürmet göstermiyor, merhametli davranmıyor. Merhamet Allah'ın insana var ettiği, kendinden bir parça olarak koyduğu bir husustur. Merhametini kaybeden insanlığını kaybeder. Kişi ufağına merhamet gösterecek, o ufak da büyüğüne hürmet gösterecek, saygı gösterecek, karşılıklı bir etkileşim olacak ki toplumda herhangi bir sıkıntı ortaya çıkmasın. Nitekim bunu hususu ortaya koyduktan sonra insanlar zaman zaman hata yapabilirler. Merhametli olmanın önemini istinaden şu ifadeyi görüyoruz. Bir gün diyor Uyeyye bin Hısn Medine'ye geliyor ve kardeşinin oğlu Hurp'la beraber Hazreti Ömer'in yanına gitmek istiyorlar. Ey kardeşimin oğlu diyor, sen Hazreti Ömer'e yakınsın. Ona ifade et de yanına çıkayım, söyleyeceklerim var diyor. O da Hazreti Ömer'den izin istiyor ve Üyeyye Allah Resulü'nün halifesi olan Ömer'in yanına çıkıyor. Diyor ki ey Ömer, ey Hattaboğlu, vallahi sen bize adil davranmıyorsun, bize az veriyorsun deyince Hazreti Ömer hiddetleniyor. Hatta onu cezalandırmak istiyor. O zaman hemen Hur ayeti celileyi okuyor. Nedir o? Affa sarıl, iyiliği emret, cahillerle uğraşmaktan vazgeç. Ayeti celile bu. Affı kuşan, iyiliği emret ve cahillerden yüz çevir. Bu Müslümanın şiarı olması lazım. Bu üç hususu üzerinde barındıran kimse dünya hayatına birçok beladan kendini kurtarır. Ama illa da cahille uğraşacağım dersen muhakkak başın belaya girer. Bunu da Allah ve Resulü bizlere ifade ediyor. Bizler Müslümanlar olarak buna dikkat etmek zorundayız. Ve şunu unutmamamız gerekiyor. Allah Resulü diyor ki herhangi bir genç Bir ihtiyara yaşından dolayı hürmet gösterirse Allah Celle Celaluhu da onun yaşlılığında ona hürmet gösterecek genç nesiller verir diye ifade ediyor. Nasıl yaşarsak, nasıl hürmet gösterirsek, nasıl saygı gösterirsek dünyada da onun karşılığını alırız, ahirette de karşılığını alırız diye ifade ettikten sonra Rabbimize dua ediyoruz ki Rabbim bizleri dünya hayatında saygı gösteren ve saygı gösterilen bir kimse olarak yaşayabilmeyi nasip eylesin. Bizleri çizgileri ve sınırları aşacak işler yapmaktan muhafaza eylesin. Rabbim bizleri ahirette cenneti kazanacak ameller yapabilmeyi nasip eylesin. Lillahi Teala'l-Fatiha.